Bu çok anlamlı bir sahne deprem özel bölümünde kullanıldı.
Evet.
İzleyenler, ben de dahil, izlerken çok duygulandık. Depremi de birebir yaşayan birisi olarak. Ee, siz neler hissettiniz o anda? İlk e, dizide kullanılacağını öğrendiğiniz andan itibaren o sonraki süreci bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki çok heyecanlandım. Eee, Arka Sokaklar gibi, eee, çokça izlenen güzel, eee, bir tarihi olan, artık yirminci senesinde galiba. Hepimiz izledik.
on sekiz.
on sekiz.
Evet.
Eee, tanıdığım herkes hayatının bir döneminde Arka Sokaklar izlemiştir diye düşünüyorum. O beni çok met-, mutlu etti. Eee, ondan sonra kullanılacağı bölümün içeriğini görünce de çok duygulandım tabii ki. Hemen işte yakınlarım, çevrem beni aradı. İşte bazıları ağlamışlar fragmanını izlerken, çok duygulandık dediler. Gerçekten, e, şarkımın böyle dokunaklı, böyle güzel bir sahnede kullanılması beni de çok gururlandırdı açıkçası. Güzel, e, güzel duygular yaşattı bana.
Hmm.